G8 eksi 3, G eksi 3 0, G eksi 4 küçüktür 0 hangileri doğrudur diyor. Bakın fx çarpı gx ve fx'in grafiği verilmiş. Şimdi 8 noktasına bir bakalım. 8 noktasında arkadaşlar f8 eksi 3'e eşit. Aynı zamanda G8 çarpı F8. Bakın sonuçta bu da bir fonksiyon. İki fonksiyonu çarpıyorum, yine bir fonksiyon elde etmişim. Ve bunun geçtiği noktanın ordinatı da eksi 3. Bu yüzden G8 çarpı F8 demektir bu. F8'e bakalım şimdi. F8 eksi 3. F8 eksi 3 birbirini götürüyor, bakın şöyle yazalım. F8 eşittir G8 çarpı F8. Bunlar sadeleşti. Böylece ne oldu? G8 1 oldu arkadaşlar. G8'e ne demişti? Eksi 3. Bu yanlış oldu. Şimdi gelelim ikinciye. G eksi 3'e. Bakın arkadaşlar. Kırmızı olan G eksi 3 çarpı F eksi 3 fonksiyonu ve 0'a eşit. Bu arada normalde bakarsanız eğer f fonksiyonunda f eksi 3 bir pozitif sayı. Bir pozitif reel sayı yazayım. Şimdi bu bir pozitif reel sayıysa mecburen 0 olan hangisi olması lazım? Tabii ki g eksi 3. Çünkü matematikte iki sayının çarpımı 0 ise en az biri sıfırdır. Bu 0 olmadığına göre diğeri 0 olmalı. Bu kesin doğru. Şimdi gelelim g eksi 4'e. G eksi 4 de şurada bir yer olsun, tamam mı? Şöyle bir eksi 4. Bakın ona baktığımız zaman f eksi 4 çarpı g eksi 4 demektir. Bu bir negatif sayı. Bakın kırmızı olan. Sonra gelelim f eksi 4 bir pozitif sayı göstereyim bakın. Şöyle y'si pozitif. O zaman bu pozitif olduğuna göre diğeri ne olması lazım? Eksi. Yani bu da doğru olmuş oldu. 2, 3 E şıkkı. Bence bu soruda özel bir yorum fark etmek lazım. Birincisi tabii ki arkadaşlar FA eşittir A olursa şart sağlanır. Kaç kere bileşke alırsan al cevap aynı gelecektir. Örnek F4 4 ol. Bu soruda var zaten. Üzerinden gideyim. F3 bakın. Ha değilmiş. Geçiyorum o zaman. Mesela şöyle bir fx eşittir x olsa. Bileşkesini alsan bak. Fx x. Bir daha yazıyorum. Bir daha fx. Bir daha bileşkesini alsam yine olur. Yani böyle bir nokta olursa evet sağlanır. İkincisi arkadaşlar xy noktasının y eşittir x'e göre simetriği olan yx noktası da fonksiyonun üzerinde ise yine sağlanır. Bak şimdi fx eşittir y değil mi? Şurada. F bileşke fx yapıyorum. Olaya bakın. Fx neye eşit? Y'ye. Fy neye eşit? X'e. İşte bakın F bileşke F ne geldi? X. O zaman buna uygun noktalara dikkat edin. 3'e 5 noktası görüyor musunuz? F3 kaça eşit?
5'e. F5 kaça eşit? 3'e. Gerçekten F bileşke F3 ne oldu? 3 oldu. Bu işte 3'e 5 ve 5'e 3 ikisi de fonksiyonun üzerinde. Şöyle bir y eşittir x doğrusu çizin. Bazı sorularda işinize yarayacaktır. Şöyle bir y eşittir x doğrusu çizin. Buna göre simetrik olan noktalar bak 3'e 5 ve 5'e 3. Gerçekten tamam. Sonra başka hangi noktamız? 4'e 2 ve 2'ye 4. Bakın bu grafiğin üstünde görüyor musunuz? Hemen görelim. F2 neye eşit? 4'e. F4 neye eşit? 2'ye. O zaman F bileşke F2 ne olacak? 2 olacak. Doğal olarak arkadaşlar 2 de sağladı. Sağlayanları da şöyle fosforlayayım. 3 olur. Sonra 2 olur. Tersten gidersek burada şu da olacaktır. F bileşke F4'e bak şimdi. F4 kaç? 2. F2 kaç? 4. O zaman bakın 4 noktası için de sağlandı. Aynı şekilde F bileşke F5'e bakalım. F5 kaç? 3. F3 kaç? Yine 5. O zaman bu da oldu. Dolayısıyla şu an 4 tane nokta elde ettik bakın. Son olarak bir de grafiğin üzerindeki tabii ki F6 6. Tam da bu söylediğime uyuyor. Zaten F6 6 ise istediğin kadar bileşke yap. Cevap hep 6 olacak. Dolayısıyla 5 nokta için sağlanır. Biraz arkadaşlar burada y eşittir x'i çizip simetrik olabilecek noktaları düşünün. Bakın burada mesela hiçbir nokta şöyle simetriğini aldığınız zaman grafiğin üzerinde değil. O zaman bunları kontrol etmeme bile gerek kalmaz. Ama şöyle bir noktanın olabilecek gibi oldu, denedim, gördüm. Böyle bir noktanın bak gerçekten var. Bu zaten y eşittir x üzerinde var gördüğünüz gibi. Bir de bir bilgi daha vereyim. Bu fonksiyon tersi olan bir fonksiyon değil bakın. Birebir örten değil ama tersi olan bir fonksiyon olursa aklınızda bulunsun. Öbür tarafa attığınız zaman şunu da görebilirsiniz. Tersi kendisine eşit olan fonksiyon da bunu sağlıyor, tamam mı? O yüzden birebir örten bir fonksiyonda şu şart sağlanırsa o da bu sorunun cevabı olur. Bazen böyle bunlar değişik geliyor size. Hemen izah edeyim. Özel bir yorum değildir. O şu demektir. N bakalım neymiş? Burada koyacağınız sayılar. N yerine sen mesela 3 yazarsan diyor. Bu 3, 4 açık aralığını anlatır size diyor. O zaman 3, 4 açık aralığında bir A sayısı bakın. Bir A eleman 3, 4 açık aralığı için. 3, 4 açık aralığı neresi? İşte burası. Bu 3, 4 aralığında hangisi büyükmüş? HA. O zaman en küçük HA'ymış. O zaman gördüğünüz gibi şöyle bir şey yapın. Şöyle bir A noktası alsak. Gerçekten en küçük bu. Sonra bu, sonra bu. Demek ki bu HX grafiğiymiş. Sonra arkadaşlar bu Gx grafiğiymiş. Burası da fx grafiğiymiş. Gördüğünüz gibi gerçekten en büyük olan FA, sonra en küçük olan HA, ortada da GA var. Artık G, F ve H'ın hangi grafikleri olduğunu biliyoruz. Şimdi A5 için bakalım. Siliyorum şunu bir. A5 ne demek? 5-6 açık aralığı. 5-6 açık aralığı burası. Burada hangisi en küçük? Şöyle bir nokta alalım bakın. Bir A için en küçük değer bu. Y olarak bakıyorum. Sonra F geldi. Sonra G geldi. O zaman ne oldu bakın? Birincisi doğru oldu. Gelelim şimdi A2'ye. A2 ne demek? 2 ile 3 açık aralığı demek bu sorudaki kurala göre. Fonksiyonlar dursun. Şunu sileyim. 2-3 açık aralığına bakalım. Şöyle ve şöyle. Baktığımız zaman burada artık en küçük hangisi görelim. En küçük yine 2-3 aralığında bir y değeri h'ın. Sonra arkadaşlar g'nin, sonra f'nin. O zaman bu da doğru oldu. Şimdi ne demiş 3. öncüle dikkat. 2a a3. Şimdi 2a ne ile neyin arasında? 3 ile 4'ün arasında. O zaman a neyin arasında olur? 3 bölü 2 ile 4 bölü 2, 4 bölü 2 arasında olur. Şimdi hemen bakalım o zaman. Bir A noktasını kontrol edelim. Artık bu sefer yine neyin arasına düştü? 3 bölü 2'ye 2. Şöyle bir aralık, yani 1 ile 2 arasında bir değer. Kontrol edelim hangisi en küçük? Burada G en küçük. Ama bu ne demiş? F en küçük demiş. Bakın gördüğünüz gibi 2A'yı vermiş. Ben ne yaptım? Hemen 2'ye bölerek A'nın aralığını buldum. Yani bir x değerinin aralığını buldum. Doğal olarak artık bir A aralığında en küçük G fonksiyonu yanlış oldu. Cevabımız 1, 2, 5. Arkadaşlar bir fonksiyonun eğer içerisinde x'lerin değerini değiştirirseniz x'ler değişir. Görüntü değişmez. Yani sonuç, görüntü demek sonuçlar demektir. Y değerleri değişmeyecektir. Bakın ben size bir grafik göstereceğim. Basit bir tane. Şöyle bir grafik olsun. Görüntü kümesi şöyle bakın, hatta abartmayayım, şöyle bir şey olsun. 0 ve böyle 6 aralığında görüntüsü bakın. Y eşittir 0 ve y eşittir 6. Yani bunun görüntü kümesi şu an 0, 6. Tanım kümesi de şöyle 0'a 2 olsun. Bu tanım kümesi, bu görüntü kümesi. Siz bunu f3x yaparsanız ne olur biliyor musunuz? Eski durumda fonksiyonun tanım kümesi 0'a 2 ise yeni durumda 2 bölü 3 olur. Çünkü artık İçeriye 2 yapmak için x'e 2 bölü 3 vermem yeterli. Ama bak görüntü değişmiyor. Çünkü her zaman f2 6'dır. Her zaman f0 0'dır. Ne oldu bakın? Y değerleri değişmedi. X değerleri değişti. O yüzden burada sadece x'i değiştirirsiniz, görüntü değişmez. Fx eksi 3 ne demek biliyor musunuz? 3 birim sağa ötelemek demek fonksiyonu. Bakın demin çizdiğim fonksiyon üzerinden gidelim. Böyle ya. Bak fonksiyon artık böyle olur. 3 birim sağa ötelenir ama y değeri değişmez. Ne değişti? 0 ile 3 aralığında tanımlı, 0 ile 2 aralığında tanımlıydı fonksiyon. Şöyle. Artık 3 birim öteleyince 2 ile 5, 3 ile 5 aralığında tanımlı oldu. Bak tanımlı olduğu yani x değerleri değişti ama görüntü değişmedi. Sonuçlar değişmez. X'e müdahale ettim sadece. Ancak bir fonksiyonu bir sayıyla çarparsak y değişir. Bakın aynı fonksiyon için yorum yapayım. Artık ne oldu? Görüntü. Biz fonksiyonun sonucunu fx'i 3 ile çarptık. 6 iken y değerim 18 oldu. İşte arkadaşlar hemen söyleyeyim. Fax artı b şeklinde bir şey yaparsanız, fx kare şeklinde bir şey yaparsanız, tabii ki o zaman atıyorum fx bölü 2 şeklinde bir şey yaparsanız tanımlı olduğu aralıklar değişecektir. Bu şekilde. O yüzden genel görüntü söyleyeyim, hani basit görüntü. Fax artı b gibi bir şey görürseniz görüntü değişmez, tanım kümesi değişir. Ama fonksiyonu bir böyle sayıyla çarparsanız o zaman net fonksiyonun değeri değişir. Burada y'ye müdahale, burada x'e müdahale ediyorsunuz. Cevabımız ne olmuş oldu? 1, 2 D şıkkı. Şimdi burada aslında her noktada tanımlı gibi görünüyorlar ama fonksiyon belirttiğine göre burada f bileşke gx. Bakalım şimdi bakın herhangi bir değer aldığımız zaman g'den herhangi bir değer aldığımızda g'nin görüntüsü nerede? Bak g'nin görüntüsü niye? G'nin görüntüsü diğerinin tanım kümesi olacak. G'nin görüntüsü 0 ile 6 aralığında. Arkadaşlar g'nin görüntüsü bakın 0 ile 6 aralığında olduğuna göre f'in tanım kümesi neydi? X eşittir 0'dan x eşittir 6'ya. Burada yani g'nin gittiği her değer f'in tanım kümesine gidiyor. O yüzden bu tabii ki bir fonksiyon belirtir. G bileşke hx'e bak şimdi. Hx'in tanım kümesine dikkat et. Hx'in tanım kümesinde nereye gidiyor fonksiyon? Görüntü kümemiz ne? 0 ile 6. Ne verirsen ver. Y'si 0 oluyor en az, en fazla da 6 oluyor. Bu arada bu G'nin neyi? Şu görüntü kümesi olan 0, 6. G'nin de tanım kümesi. G'nin tanım kümesine dikkat edin bakın. Ne verirseniz verin. Bakın x'ler 0 ile 6 aralığında alıyor. O zaman bunların hepsi evet G'nin alabileceği değerlerin içinde. Kesinlikle fonksiyon. Aynı şekilde F'in de görüntü kümesi H'ın tanım kümesi olduğu için bunların hepsi boşta kalmadı. Hepsi tanım kümesi boşta kalmayacak şekilde değere gitti. E şıkkı. Özel bir tanımlama yapmış. Bir fonksiyon diyor böyle bir sabit sayı eşit. Bakın tam sayı, değişken değil. O zaman bunun yerine direkt bu tam sayıyı yazalım. A küp eksi A. Şimdi FA da 12 diyor. Yazalım. FA eşittir A artı 4 artı A küp eksi A. Bunlar gitti. A küp artı 4 de 12'ymiş. A buradan 2 oldu. Demek ki cevabımız B geldi bakın. X eksenini keser ne demek? Sonucun 0 olması lazım. O zaman bakalım G artı H'ı ben nasıl elde edeceğim? Bakın arkadaşlar. Dikkat edin lütfen. F artı G, Fx artı Gx. F'ten kurtulmam için çıkar şunu. Fx eksi x'ten artı hx. Bakın f'ler gitti, geriye ne kaldı? GH. İşte bakın bu da bir fonksiyon. Bana ne diyor yani? F artı gx'ten git f eksi hx'i çıkar. Elde ettiğin sonuç 0 olursa tabii ki o x eksenini kesecek. O zaman ne yapacağız hemen? Bu fonksiyonda önce eksi 5'i yazacağız. İki fonksiyonda da eksi 5'i kontrol edelim. F artı g eksi 5 neye eşit? 4'e. Şurada bir sabit fonksiyon orası 4. Hemen burada bakalım F eksi h'da eksi 5 neye eşit? 4'e. 4 eksi 4 ne geldi? 0. Evet, bu denklemin gerçekten bir kökü oldu. Şimdi gidelim artık burada burayı gördük. Siliyorum müsaadenizle. Şöyle yapayım. Şimdi 4'e bakalım. F artı G 4 ne? 0. F eksi H 4 ne? O da 0. 0 eksi 0'dan cevap 0. Bu da bir kök geldi. Şimdi bu bakın bu şekilde bu kadar temel aslında. Bazen grafiklere çok acayip anlamlar atfediyorsunuz. O yüzden sıkıntı yaşıyorsunuz. F artı G de bir fonksiyon. Özel tanımlanmış bir fonksiyon. F eksi H da özel tanımlanmış bir fonksiyon. Yapacağın şey gidip x değerlerini yerine yazıp y'ye bakmak. Her zaman yaptığımız. X eşittir 3 için bakalım şimdi. X eşittir 3 için. Bu tabi bu sefer burası kaç birim? 6 birim. Burası kaç birim? 2 birim. Dikkatli olmamız lazım. 3'ü bulmak için. Şimdi tam ortasında o zaman 6 olursa bak nereden yararlandım? Geometriden.
3, 2 ile 4'ün tam ortasında orta taban. O zaman 3 geldi. F artı G3 3 yaptı arkadaşlar. Şimdi gelelim F eksi H'a. F eksi H'ta 3 değerini bulacağım. O da yine bunun tam ortasında. Burası eksi 4'tü. Artık eksi 2 olacak. 3 eksi eksi 2'den cevap ne geldi? 5. Demek ki bu yanlış. 1, 2 C şıkkı oldu. Ki A tam sayılar arkadaşlar. Onu bir düzelteyim. Şimdi bir bakalım. Burada ikinci sorumuz vardı. Bu ikinci sorumuza göre biraz daha dikkatli olmamız gereken bir şey. FA sonucuna eşit olacak buradaki fonksiyonlarımız. Şimdi birinci yorum burada şunu söyleyebiliriz bakın. FA, FA. O zaman FA eşittir bir K desek aslında şöyle bir bileşke fonksiyon oluyor. Böyle bakın. Biraz daha yorumlayabildiğimiz format budur. F bileşke FK K olması bizim için bir avantaj. Şunu sorunun sonunda yine kullanmamız gerekecek. Önce bir K olsun. O zaman böyle bir fonksiyonda yine durum nedir? Gerçekten bakın birincisi eğer fonksiyonumuz fk eşittir k ise ne kaç tane bileşke yaparsak yapalım sağlayabilir. Bakın örnek burası. 2 için hemen ilk değerimi buldum. A eşittir 2 için f2 2, f bileşke f bir daha 2, bileşke bir daha 2, bileşke bir daha 2. Bakın o zaman cevap 2 geliyor. Tamam mı? Bunu bir söylemiş olayım. Ama sonuçta bu FA'ya diğer bir değerimde ne? Burası 2, 3, 4, 5. Bakın A'ya 5 verin. F5 ne 2. Bundan sonraki bütün bileşkeler 2 olduğu için o zaman bakın ikinci sağlayan değerim A eşittir 5. Devam edelim şimdi. 2 olmasını sağlayan ne var başka? Eksi 4. Gerçekten A'ya eksi 4 ver bak. FA F eksi 4 2. Bileşke 2. F2 bir daha 2. Bakın ne verirsen vereyim cevap hep ne geliyor? 2 geliyor. Dolayısıyla sağlayan diğer değerim de eksi 4 olmuş oldu. Şimdi bundan sonra artık bir de neyi söyleyeceğiz? Birinci yorumumuz bu şekilde olmasıydı. İkinci yorumumuz da arkadaşlar noktaların şöyle AB ve BA şeklinde noktalar yer alırsa bakın FA eşittir B olur. FB eşittir A olur. O zaman buradan yine fonksiyonda yorumlayacağız. Yorumumuz da şudur. Y eşittir x doğrusunu çiz. Buna göre simetrik olan noktaları düşün. Bak 0'a 4 ve 4'e 0. Tam da buna göre böyle simetrik iki noktadır. Dikkat et şimdi. A'ya 0 vereyim. F0 ne 4. Şunu hallettim, bir daha bileşke yapacağım. F4 kaç? 0. Son olarak bir daha bileşke yapacağım. F0 kaç? 4. Gerçekten biz demin ne bulmuştuk? 4. Burası da 4 geldi. O zaman sağlayan değerlerimizden biri 0 oldu. Bu sağlıyorsa 4 de sağlar. Diğerini kontrol etmene bile gerek yok ama hadi için rahat etsin diye göstereyim bak.
A yerine 4 veriyorum 0. Sonra bakın A yerine 4 verince burası 0. Bileşke fonksiyondan f0 4. Bir daha f4 0. Gördüğünüz gibi simetrik noktalar zaten sağlıyor. Bu, bu, bu kutu içine de alayım ve bu, bunları göstermiş olayım. Şimdi yine simetrik olan noktalarımız ne? Bak 1, burası 1, 3 ve yine burası 3, 1. O zaman diğer noktalarımızda 1 ve 3 yapayım. Bunlar da sağladı A eşittir için. 2'yi zaten aldık. Şimdi artık yine neye döneceğiz? Burada bakın 5 olmasını sağlayan değer. Şimdi A'yı 5 aldım ya, aslında o A dediğim neydi? Yerine yazdığım zaman tek tek elde ettiğim şey. Bir de şurada A'nın 5 olmasını sağlayan bir değerimiz daha var. Bakın o da ne? Eksi 2. Gerçekten eksi 2 verin bakın. F eksi 2 kaça eşit? 5'e. F eksi 2 5. Sonra bak burası 5. F5 kaça eşit? F5 Aa, pardon, o yanlış. Onu yanlış görmüşüm. Affedersiniz. F5 2'ymiş çünkü. O zaman o olmadı, tamam. Bir an eksi 2 olur mu diye bakmıştım, olmuyormuş. Tam sayı olmadı çünkü orası gelmedi, yani denk gelmedi. 2 oldu. Şimdi başka ne var böyle? Şeyi kontrol edeyim. 3'ü kontrol edeyim bakın. Çünkü 3 veren sayımız burada aslında F1 demiştik ya, aynı zamanda eksi 3 de F3'e eşit. O zaman burada 1 ve eksi 3 için kontrol edelim. A eşittir eksi 3 için. F eksi 3 kaça eşit? 3'e. Sonra bileşkede yerine yazıyorum. F3 kaça eşit? 1'e. Sonra F1 kaça eşit? 3'e. Bak cevap yine 3 çıktı. Demek ki benim orada biraz tehlikeli nokta eksi 3'ü de almam gerekiyormuş. Bir de arkadaşlar bakın burada eksi 2 aldık mı, eksi 2'yi almadık sanki, değil mi? Bakın. Şimdi eksi 2'yi kontrol edelim. Çünkü bu da 4'e eşit. Baktığımız zaman gerçekten A'ya eksi 2 verelim şimdi. F eksi 2 ne 4. Burası 4 oldu. Şimdi bir daha F4'ü bulalım. F4 kaçtı? F4 0. Sonra bu F4 0 olunca F0 ne 4? Bakın gerçekten burada eksi 2 de oldu. Eksi 2'yi de almalıyız. Son olarak bunun hizasında bir de ne var? 6 var değil mi? 6'yı düşünelim şimdi. Yazalım yerine F6 4. Burada F6 4. F4 kaç? 0. F0 kaç? Bir daha 4. Gördüğünüz gibi 6'yı da almalıymışız. Sonuç olarak buradaki değerlerimiz 2, 5 daha 7. 4 çıkar 3. Sonra 6 ekle 9. Burada 4 ekle 13.
4 ekle 17 ve 5 çıkar 12 olacak. O yüzden şöyle bir F şıkkı ekleyelim. Cevabımız 12 arkadaşlar. Bu ikinci sorudan bayağı bir uğraştırıcı oldu. Çünkü sadece y eşittir x'e göre simetrik olmadı. Yetmedi yani. Neden? Üçlü bileşke fonksiyonu olduğu için o yorumlarımızı bir yere kadar yaptık sanki f a eşittir k'ymışçasına. İkili böyle bir yere indirip denedik. Ama olmayınca ya daha doğrusu yetmeyince diğer noktalara da bakmak zorunda kaldık.